אני אומר לכם, אזרחי ישראל, כל מגדל הקלפים הזה יקרוס. אני בטוח בזה לחלוטין. אני מתכוון להמשיך לשרת אתכם ואת המדינה כראש הממשלה עוד שנים רבות. אל תאמינו לכל הספינים.
Terör devleti İsrail'in Başbakanı Benjamin Netanyahu, geçtiğimiz yıllarda yaptığı bir konuşmada Erdoğan ve Türkiye korkusunu açıkça dillendirmişti. On yıllardır Filistin topraklarını işgal ederek Müslümanların kanını döken ve bölgede kirli oyunlarla Siyonizmi egemen kılmaya çalışan İsrail'in önündeki en büyük engelin Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan olduğunu ifade etmişti.
רבים מכם שוב חוזרים ואומרים לי, ביבי, אנחנו איתך. אנחנו איתך ועם שרה. אל תישברו, אל תישבר. אני אומר להם, אני לא אשבר. לא נשבר. אני אמשיך.
Erdoğan'ın kendisini arayarak tehdit ettiğini ve şakasının olmadığını söyleyen Netanyahu, Erdoğan'dan dayak yiyeceğiz demişti. Netanyahu konuşmasında, İsrail'in bugün en büyük meselesi birilerinin bizi hunharcasına haritadan silmek istemesidir ve hepimizin berbat hale düşmemizi istemesidir. O kişinin Erdoğan olduğunu anlamak o kadar zor değil. Hatta beni aradı ve tehdit etti. Bu böyle giderse yarın her şey için çok geç olacak. Erdoğan'ın yumruklarıyla ezileceğiz. Kendi evimizde dayak yiyeceğiz. Dayak yiyeceksiniz. Bu adamın şakası yok, ifadelerini kullanmıştı. Öte yandan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın başbakanlığı döneminde Davos zirvesindeki One Minute çıkışı bugün dahi hafızalardaki tazeliğini koruyor. Zirvede dönemin İsrail Cumhurbaşkanı Şimon Peres'in Gazze saldırılarını meşrulaştıran sözleri ve diplomatik sınırları ihlal eden davranışlarıyla moderatör Washington Post yazarı David Ignatius'a dönerek One Minute diyerek kendisine müdahale edilmemesi uyarısında bulundu. Bu arada son olaylar sonrası Türkiye Büyük Millet Meclisi de harekete geçti. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Mustafa Şentop'un önerisiyle AK Parti, C H P, H D P, M H P ve İYİ Parti'nin Türkiye Büyük Millet Meclisi grupları ortak bildiri yayımlayarak İsrail'in Mescid-i Aksa'ya yönelik saldırılarını kınadı. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Mustafa Şentop'un ilk imza sahibi olduğu bildiride, İsrail'in Kudüs'te sivil ve savunmasız Filistin halkına yönelik uyguladığı şiddetin, baskıcı politikaların ve ibadet özgürlüğünü engellemeye yönelik girişimlerinin Ramazan bayramının hemen arefesinde vahim bir boyut kazandığı belirtildi. Mukaddes mekan Mescid-i Aksa ve çevresinde İsrail güvenlik güçleri tarafından gaz, plastik mermi ve ses bombalarıyla gerçekleştirilen menfur saldırıların bebek ve çocuklar dahil çok sayıda masum Filistinlinin yaralanmasına sebep olduğu hatırlatılan bildiride, Türkiye Büyük Millet Meclisi olarak bu zulmü ve hukuk tanımazlığı şiddetle kınıyoruz ifadesi kullanıldı.
İsrail'in yasa dışı yerleşimciler lehine Kudüs'ün Şeyh Cerrah ve Silvan mahallelerindeki Filistinlilerin nesillerdir yaşadıkları evlerine el koyularak zorla tahliye edilmelerine yönelik operasyonlarının hukuk dışı ve gayri insani olduğu vurgulanan bildiride şunlar kaydedildi. Birleşmiş Milletler'in uluslararası insancıl hukuk ve insan hakları hukuku çerçevesinde yıkım ve tahliyelerin durdurulması, mukaddes mekanların statükosunun korunması için İsrail'e yönelik çağrısına tam destek verdiğimizi ve bu çağrının arkasında bütün Birleşmiş Milletler üyesi ülkelerin kararlılıkla durması gerektiğini belirtiyoruz. Ayrıca Uluslararası Ceza Mahkemesi'nin bin dokuz yüz altmış yediden bu yana İsrail'in işgali altındaki Doğu Kudüs dahil Filistin topraklarında yargı yetkisine sahip bulunduğuna dair kararı, İsrail'in Filistin topraklarında işlemekte olduğu suçlardan dolayı hesap vermesinin ve söz konusu suçların sorumluluklarının tespit edilmesinin önünü açmıştır. Bu çerçevede Uluslararası Ceza Mahkemesi'nin yaşanan olaylar ve insanlık suçları bakımından İsrail'e karşı net bir tavır alarak görevini yerine getirmesini talep ediyor ve destekliyoruz. İsrail'in Kudüs'e ilişkin Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi, Birleşmiş Milletler Genel Kurulu kararları dahil olmak üzere uluslararası hukuka aykırı uygulamalarına karşı uluslararası toplumun daha fazla vakit kaybetmeden etkili ve sonuç verici bir şekilde harekete geçmesi için bütün dünyaya çağrıda bulunuyoruz. Türkiye Büyük Millet Meclisi olarak Kudüs'ün ve Harem-i Şerif'in statüsünü aşındırmaya yönelik İsrail'in mütecaviz eylemlerine ve Filistin halkının meşru haklarını gasp etme girişimlerine karşı her zaman gerekli tepkiyi vermeye, Filistin davasını ve kardeş Filistin halkının özgürlük, adalet ve bağımsızlık mücadelesini savunmaya devam edeceğimizi en kuvvetli şekilde beyan ediyoruz. Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanı Fahrettin Altunsa, İsrail'e her zulmün, her katliamın ve her terör eyleminin hesabını mutlaka soracağız ifadelerini kullandı. Altun, Twitter'dan şu açıklamayı yaptı. Devlet terörü işleyen İsrail, üçü çocuk olmak üzere dokuz Filistinli kardeşimizi şehit etti. İsrail'e her zulmün, her katliamın ve her terör eyleminin hesabını mutlaka soracağız. İsrail'in uluslararası hukuk önünde yargılanması için mücadelemizi sürdüreceğiz. Tabii Amerika'dan da ses gelmese şaşardık zaten. Beyaz Saray Sözcüsü Psaki, Doğu Kudüs'teki şiddet olaylarından endişe duyduklarını ve olayları yakından takip ettiklerini belirterek İsrail'i kınamaktan kaçındı. Beyaz Saray Sözcüsü Jen Psaki, Beyaz Saray'da düzenlediği basın toplantısında işgal altındaki Doğu Kudüs'te devam eden şiddet olaylarına ilişkin değerlendirmede bulundu. Doğu Kudüs'ten İsrail olarak bahseden Psaki, İsrail'de devam eden şiddet olaylarını yakından takip ediyoruz. Son günlerde gördüğümüz şiddetli çatışmalar dahil bölgedeki durumdan endişeliyiz ifadesini kullandı.
Beyaz Saray Ulusal Güvenlik Danışmanı Jake Sullivan'ın hafta sonu İsrailli mevkidaşıyla telefon görüşmesi gerçekleştirdiğini anımsatan Psaki, Sullivan, Filistinli ailelerin evlerinden muhtemel tahliyeleri hakkında endişelerini bir kez daha dile getirdi. İkili ayrıca Gazze'den İsrail'e füze atılmasının kabul edilemeyeceği ve bunun kınanması gerektiği konusunda mutabık kaldı görüşünü paylaştı. Psaki, Uluslararası Güvenlik Ekibi'nin bölgedeki gelişmeleri yakından takip ettiğini sözlerine eklerken, İsrail'in Filistinlileri yerinden etmeye yönelik politikalarını ve Mescid-i Aksa'ya yaptığı baskını kınamaktan kaçındı. Amerika'da Filistin asıllı kongre üyesi Demokrat Rashida Tlaib, Washington D C merkezli Orta Doğu Enstitüsü'nün İsrail'in bin dokuz yüz kırk sekizde Filistin topraklarında bağımsızlığını ilan etmesinin yıl dönümü öncesinde düzenlediği panelde konuştu. Büyük felaket anlamına gelen Filistin Nekbesi'nin tarihine ilişkin değerlendirmelerde bulunan Tlaib, bin dokuz yüz kırk sekizde yedi yüz elli binden fazla Filistinlinin evlerinden ve topraklarından edildiğini söyledi. Tlaib, konuştuğumuz şu anda bile Filistin Nekbesi devam ediyor. Filistinlilerin Kudüs'te evlerinden edildiğine şahit olduğumuz şu anda mevcut İsrail lideri Netanyahu'nun ırkçı ve şiddet yanlısı ajandası devam ediyor, ifadesini kullandı. Filistin'in yaşadığı acıların ve tarihinin İsrail anlatılarıyla silinmeye çalıştığını dile getiren Tlaib, atalarım, ailem ve Filistin'in tarihi hiçbir engel ve yalan olmadan anlatılmayı hak ediyor. Dünya müdahale etmeksizin izlerken onların hala Nekbe'den acı çektiklerini dünyaya açıklama hakları var, değerlendirmesinde bulundu. Evlerine ve topraklarına el konulan Filistinlilerin acı yolculuğunun devam ettiğini belirten Tlaib, bu sürdürülemez ve hayal edilemez koşullar altında büyüyen Filistinli çocuklarda bu acıların travmalarının görülebildiğini kaydetti. İnsan Hakları İzleme Örgütü ve İsrailli İnsan Hakları Örgütlerinin raporlarında Tel Aviv yönetiminin ırk ayrımı ekseninde ülkeyi apartheid yönetimiyle yönettiğine dair değerlendirmeler bulunduğuna işaret eden Tlaib, tereddütsüz bir şekilde ülkemizden, Amerika'dan İsrail'e sağladığı koşulsuz yardımların Filistinlilerin hayatlarının izlerini silmeye ve milyonlarca mültecinin hakkının inkar edilmesini sağladığını, apartheid politikaları cesaretlendirdiğini kabul etmesini talep etmeliyiz görüşünü paylaştı. İsrail on beş Mayıs bin dokuz yüz kırk sekizde tarihi Filistin topraklarında bağımsızlığını ilan etmesi, Filistinliler için onlarca yıldır devam eden felaketler silsilesinin başlangıcı oldu ve bu tarih Filistinlilerce Nekbe olarak anılıyor. Bugün evlerinden tahliye edilme tehdidiyle karşı karşıya kalan Şeyh Cerrah Mahallesi'nde yaşayanların hikayesi, Filistinliler için zorunlu göç, yağma ve katliamların simgesi olan Nekbe'ye, büyük felakete kadar uzanıyor.
İsrail'in on beş Mayıs bin dokuz yüz kırk sekizde Filistin topraklarında bağımsızlığını ilan ettiği Nekbe felaketinde evsiz kalan yirmi sekiz sığınmacı aile, Batı Şeria'nın Ürdün gözetiminde olduğu yıllarda Şeyh Cerrah'a yerleştirildi. Filistinli aileler, Ürdün İnşaat ve Bayındırlık Bakanlığı'yla Birleşmiş Milletler Filistinli Mültecilere Yardım Ajansı'nın vardığı anlaşma gereği bin dokuz yüz elli altıda söz konusu mahallede iskan edildi. Son dönemde mahalleyi tamamen ele geçirmeye ve burada bir yerleşim birimi kurmaya çalışan İsrail ve Yahudi yerleşimciler, sahte belgeler yayımlamak dahil her türlü gayrimeşru yola başvuruyor. Nekbe'de yurtlarından sürülen Filistinli ailelerse, Ürdün aracılığıyla iskan edildikleri Şeyh Cerrah'tan da tehcir edilerek ikinci kez mülteci durumuna düşmek istemiyor. Rusya Federasyonu Müslümanları Dini Meclis Başkanı Kırganov ise, İsrail, Müslümanların haklarını ihlal ediyor. Bu tür saldırganlık ve baskı kabul edilemez dedi. Rusya Asya Kısmı Müslümanlara Dini İdaresi Başkanı Müftü Nafiullah Aşirov ise, Doğu Kudüs'ün sadece Müslümanlar için değil, Hristiyanlar için de kutsal merkez olduğuna dikkati çekerek, bu saldırılar sadece Müslümanlara değil, tüm insanlığa karşı işlenen suçtur. Silahsız insanlara güç kullanılmasına karşıyız, bunu kınıyoruz dedi. Söz konusu saldırıların Siyonist güçler tarafından düzenlendiğini belirten Aşirov, bu güçlerin arkasında Amerika gibi büyük devletlerin olduğuna işaret etti. Aşirov, bu devletler Filistin meselesine yönelik ikiyüzlü siyaset yürütüyor. Bu yüzden tüm İslam devlet liderlerinin bu konuda kendi tavrını ortaya koyması gerekiyor şeklinde konuştu. Müftü Aşirov, uluslararası toplumun bu duruma müdahale etmesi ve kendi haklarını savunan Filistinlilere destek vermesi gerektiğini kaydetti.